Herkese merhabalar. Ee, umarım ki siz, e, sizin e, sevdikleriniz sağlıklı, mutlu ve huzurlu his, huzurlusunuzdur. Ee, bugün, bugün, bugün ben düşündüm ki ben video çıkacağım, çekeceğim ve bunu e, sizlere, yani benim YouTube kanalımı e, paylaşacağım. Ee, evet, belki benim Türkçem çok iyi değildir ama ben bunu düzeltmek, düzeltmek için çabalıyorum, yani ça- çalışıyorum e, bunu yapmak için. E, bu yıl benim ilk yılım üniversitede. Yani ben üniversiteye başladım ve bunun içinde e, çok e, heyecanlı ve mutluyum. E, evet, bazen dersler çok, belki çok çok olur ama yine de ben üniversiteye başladım ve bunun, bunun için çok mutluyum. Ve umarım ki siz de beni, e, benim YouTube'uma ka- e, abone ediyorsun, abone ediyorsunuz. Ya benim, beni takip ediyorsunuz. O bunun için çok mutlu olurum. Ee, evet, hep mutlu olun ve her şey gün, günleri, gün, günlüğünüzce olsun. Bunu bir iyi olmadı ama yine de teşekkür ederim vaktiniz için.